Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Mevlana daha ilk gün, ey Muhammed Şemseddin Tebrizi, ey mana elçisi. Gerçi evim sana layık değil ama sadık bir kölenim. Kulun nesi varsa efendisinindir. Bundan böyle bu ev senin, istediğin kadar kalabilirsin diyerek ona güvence verdi. Bu sohbet sırasında Şems Mevlana'ya bir kere daha denemek istedi. Daha önce Evhamettin Kirmani'ye yaptığı gibi Mevlana'nın meyhaneden şarap getirmesini istedi. Mevlana herkesin hayret ve dehşet nazarları arasında Şems'in bu arzusunu yerine getirmek için koşar adımlarla meyhaneye giderek şarabı alıp getirdi. Şems'e verdi. Biz seni tecrübe ettik. Meğer sen bizim tahminimizin daha üstünde bir ermişsin der. Bir gün Mevlana, bir gün Şems Mevlana'nın tüm kitaplarını alır, atar havuza. Havuza attıktan sonra bari der babamın, bari der babama Fahrettin Razi Hazretleri'nin vermiş olduğu Esrar-name dursaydı der. Şems de ona der ki sen kendin sen kendin bir kitap olsaydın insanlar da senden faydalansaydı. Ve Şems atmış olduğu kitapların hepsini alıyor havuzdan. Havuzdan hiçbirisi ıslanmamış bir şekilde Hazreti Mevlana'ya veriyor. Allah dostlarının işine ne yapılmaz? Karışılmaz. Onların her hareketlerinde bir sır vardır. Şems Mevlana'yı sema etmesi için teşvik ediyor ve sema diyor. Hakkı isteyen ve ona aşık olanlar sema ettikleri zaman aşkları ve manevi halleri çoğalır. Yol eri kendisine yol gösterene temiz bir itimatla bağlanır. Onun izini siler. Bu yolda bazen kim aşık, kim maşuk bilinmez. İlahi irşat karşılıklı olur. Bu aşk remizlerle ifade edilir. Şems'e göre sema ilahi coşkuluktur. İncinme, incitme, kimsenin kalbini kırma. Ben iki yüzlülük etmemeyi, etmemeyi söz verdim. Bundan dolayı dostlarımla doğru konuşacağım. Çünkü doğru söylemek istediğim sözü bekleyemediğim için söz eden gitti. Başka söz de hatırıma gelmiyor. Çok Hazreti Şems çok doğru olduğu için, hep hakikati söylediği için arkadaşları tarafından her zaman dışlanmıştır. Şems de o yüzden belirli bir yerde durmamıştır. O yüzden lakabı Şems-i Pervane'dir. Yani uçan Şems, sürekli olarak hareket ettiği için. Arif o kişidir ki dostun zikrinden geri kalmaz. Onun dostluğuna doymaz. Manevi ilim üç şeyle elde edilir. Zikreden dil, şükreden kalp, sabreden ten. İlimsiz bir vücut, susuz bir şehre benzer. Nihayet kuru bir kalptir. Bir salik vücudunu perhizle, ahlakla, cehit ve gayretle sulandırmalı ve bezemelidir.
Zahitlere mahsus olan can cömertliği, cihat edenlere mahsus olan ten cömertliği, gazilere mahsus olan da can cömertliğidir. Ariflere mahsus olan cömertlik ise gönül cömertliğidir. Gönül cömertliği gibisini daha hiç görmedim buyuruyor Hazreti Şems. Hazreti Şems Mevlana'nın bu iltifatlarına ermesinden sonra halk Şems'le Mevlana birbirinde kaybolduğu için, hep sürekli sohbet ettikleri için halk dedikodular ediyor. Şems de bunları ortadan kayboluyor. Hazreti Mevlana Şems'ten kim bir haber getirirse, haber yalan dahi olsa o anda üzerinde ne varsa veriyor. Şems bin iki yüz kırk altı yılında ansızın kayboluyor. Hazreti Mevlana onun Şam'da olduğunu haber alınca tekrar kendi oğlu kendi oğlunu gönderiyor ve Hazreti Şems'i karşılaşıyorlar. Hazreti Mevlana ona üç tane mektup yazıyor. İkinci mektubunda şöyle diyor. Bu dünyanın zarifi selam sana. Şüphe etme, sağlığımda hastalığımda senin elinde. Derde düşenin ilacı nedir söyle diye başlayan gözyaşları ve yakarışlarla dolu bir mektup daha. Taş olsa çatlar, dillenir, ses verirdi bu mektuba. Cevap yok. Yollar, haberciler gözlendiği halde cevap gelmiyordu. Mevlana mum gibi erimiş, sararıp solmuştu. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.